Hoş geldiniz yiğitlerim. Hoş bulduk gündeler. Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim Ramazan Risalesi'ne devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Biadet-i zerrati kainat ve mirekebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü nükte Ramazan-ı Şerif'teki oruç nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki Nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe mayeşe harekatı fıtri olarak arzu eder. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususen dünyada servet ve iktidarı da varsa gaflet dahi yardım etmişse bütün bütün gasıbane hırsızcasına nimet ilahiye hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zengininden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, memlüktür, hür değil, abdir. Emrolunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rubiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe ve bir hareketi fitri olarak arzu eder. Cümlesini açar mısınız Gülleden? Hay hay yedim. Nefiste bir mevhum rububiyet var yedim. Hakiki rububiyet yok bizde. Hakiki rububiyet yana bakta var. Bize cüzi ölçüde verilmiş vahidi kıyası için. İnsanın rububiyeti mevhumdur. Hakiki değildir. İster insan olsun, ister melek olsun, ister cinler olsun. Hepsinin tasarruf ve tedbiri mecazidir. Hakiki tasarruf ve tedbir sadece ve sadece Allah'ın rububiyetidir. İnsan nasıl kendi fiilin yaratıcısı değilse, aynı şekilde melekler ve sair mahlukat da fiillerinde yaratıcı değillerdir. Her şeyin halıkı Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü insan hiçbir şeye sahip ve malik değildir. Benim tarlam diye ifade ettiğimiz varlık bizden önce de başkasındaydı. Bize geçti ve bizden sonra da yine başkasına geçecektir. Hiçbir methalimiz olmayan şeye nasıl sahip çıkabiliriz? Demek ki sahipliğimiz tamamen vehmidir. Nefis kendisini serbest, müstakil ve bizzat var olduğunu zanneder. Cenab-ı Hak ile münasebetini unutur. Rububiyet dava eder. Allah karşı isyan eder. Nefsin bu beladan kurtulabilmesi için her şeyin kendi zatında ve mahiyetinde fani olduğunu bilmeli ve varlığını bir hiç olarak değerlendirmelidir. Keyfe mayeşe hareket ise insanın yani nefsin tabiatında vardır. Yiğitlerim istediği gibi hareket etmek ve kimseye tabi olmamak kendini bu şekilde daha hür hissediyor. Bu ise insana zahiri bir hafiflik verebilir. Ancak kalp ve ruhuna büyük bir ağırlık yükler. Ben kendi kendime sahibim diyen keyfe mayaşa hareket eder. Kimseye tabi olmak istemez. Doğuda bir ifade var. Hırsız evden olunca öküz bazadan çıkar derler. Hırsız nefistir. Şeytan nefsi olmayan meleklere karışmıyor. Şeytan nefsi olan insanlara karışıyor. İmtihan için. Buradaki gaye bizi alçatsın diye değil. Onlara uymamak ve aldanmamak suretiyle bizim terakkimizi ve tali etmemizi Cenab-ı Hak irade ediyor. İşte oruç bizim bir cephemize bir darbe vururken bir noktamıza da ciddi manada kuvvet verir. Yani vicdanımızı kuvvetlendiriyor nefse karşı, aklımızı kuvvetlendiriyor menfi fikirlere karşı, kalbimizi ve ruhumuzu kuvvetlendiriyor. Yine bu düşmanlarımıza karşı onlara darbe vururken bunları da kuvvetlendirmiş oluyor bu cepheyi. İşte oruç bu bakımdan çok ehemmiyetli bir ibadettir yiğitlerim dünyada servet ve iktidarı da varsa gaflet dahi yardım etmişse cümlesini açar mısınız Gül Dede? Hay hay iyiydi maşallah. Zenginlik bir imtihandır. Hadislerden anladığımız kadarıyla fakirlik imtihanından daha zordur. Zenginliğin en büyük tehlikesi Allah'ın insana ihsan ettiği nimetleri kendine mal etmesi ve dolayısıyla şükretmemesidir. Gaflet hükmediyorsa, yani Allah'tan uzak yaşıyor ise bu tehlikeyi daha da büyütür. Servet ve gaflet ittifak edince ahiret tehlikeye girebilir. Ya gasp ediyor ya çalıyor. Çünkü Allah'ın verdiği nimetleri kendisininmiş gibi kullanıyor. Ücretini vermediğimiz bir şeyi bir yerden alırsak hırsız muamelesi görürüz. Ücretini verince helal oluyor. Allah'ın nimetlerine karşı ki ücretimiz şükürdür ve nimetleri Allah'tan bilmektir. En en adi ve en rahat şeyde yapamaz cümlesini açar mısınız Hay hay yiğidim. Dördüncü nükte nefsinin terbiyesine bakıyor yiğidim. Üstad Hazretleri diyor, nefis kendini hür ve serbest ister. İnsanda iki çeşit fiil vardır. Biri ihtiyarı, diğeri ızdırarı. İrademiz dışında olan işler, İrademiz dahilinde olan işler, irademizin dışında olanlar çok çok fazla. İnsanda 100 trilyon hücre varmış. Hepsinin faaliyetleri irademizin dışında yiğitlerim. Şu anda yemek yedik geldik, hazımlar oluyor irademizin dışında. Taksimat olacak irademizin dışında. Gecenin gelmesinden sabahın gelmesine kadar irademizin dışında sonsuz işler var. Çok azı bize bırakılmış, irademize bırakılmış. İşte orada bir imtihan oluyoruz. Helal da yeriz, haram da yeriz. Orada serbest bırakılmışız. Orada serbest bırakılmayı nefis yanlış yorumluyor. Hür demek bu demek. Biz nerede hürüz? İhtiyari fiillerde dilediğimizi tercih edebiliyoruz. Konuşma irademize bırakılmış. Yalan da söyleriz, doğru da söyleriz. Orada hürüz. Ama o kadar hür olmadığımız sağlar var ki bedenimizdeki sonsuz işlerden kainattaki sonsuz işlere kadar ki işlerin çoğu bizim irademizin dahilinde değil. Hava raporunu dinliyoruz. Bugün Erzurum'da hava nasıl olacak acaba? Hava ile ilişkimiz yok, karışamıyoruz. Ana rahmindeki teşekkülümüzden kainattaki olaylara kadar sonsuz işler var. Nefis bunları hiç düşünmez. Kendi iradesinde yapacağı birkaç işi var. İstediğini yapıyor ya oradan kendisini güya müstakil zannediyor. Keyfe mayeşe dilediği gibi yaşamayı arzu ediyor. Emir tahtında hareket etmekten kaçıyor. Ramazan bu noktada nefsi terbiye ediyor ki sen önce aptsin, kulsun. Emir olmazsa hiçbir şey yapamazsın. En adi iş olan Yemek içmekte bile serbest değilsin. Nefsin enaniyetini, mevhum rubbiyetini kırar. Mühim bir ders burası. Kendisi malik değil, memlüktür. Hür değil, abdir cümlesini açar mısınız Gül dedem? Hay hay yiğidim. Sen neyin malikisin? Sen şu suyun malikiyim. Evet, iç bakayım. İçemiyorsun. Niye? Bana izin yok. Öyleyse sen bunun maliki değilsin. Sen ye, ben yiyemem. Niye? Bana izin verilmedi. Öyleyse sen hür değilsin. Üstadımız diyor ya, insanlar hür oldular. Ama yine Abdullah'tırlar. Yani insanlar hür oldular ama yine Allah'ın kuludurlar. Yiğitlerim bütün dinlerde farzlar ortaktır. Mesela her dinde oruç var, namaz var, secde var, zekat var. Ama her şeriatın hükümleri farklı olur. Yani esasta birler ama teferruatta farklılık olabilir. Zekatını istiyor Musa Aleyhisselam karundan. Zekat ne demek? Allah'ın verdiği maldan Allah'ın istediği kullarına vermek. O diyor ki ben bunu kendi ilmimle kazandım. Bana ait olan benim olan bir şeyden kim karışır ki ben başkasına vereyim onu. İşte oruç insan nefsinin bu cephesine ciddi manada bir darbe vuruyor. Sen kendinin zannettiğin şu mülkün maliki değilsin. Nasıl değilsin? Uzat bakayım elini uzatamazsın. Oruç sana müsaade etmez. Namaz da böyle. Çünkü namazda insan istediği gibi konuşup istediği gibi hareket edebilir mi? Edemez. Niye? Çünkü benim malikim, benim sahibim, benim efendim, benim seyyidim şu anda benim şöyle durmamı, şöyle eğilmemi, şöyle secdeye gitmemi istiyor. Şunlardan uzak durmamı, şunları yapmamayı emrediyor. Bitti. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilmelena illa ma alemtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahu menilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma